Dostlar, selamlar. Sandfall Interactive. Bu adı daha önce duymuş muydunuz? Sanmıyorum. Çünkü bu kendilerinin ilk oyunu. Daha Game Awards törenine bir ay olsa da yılın oyununun ne olacağı benim için çok bariz. Expedition 33. Bu videoda bu oyunun neden yılın oyunu olduğunu düşündüğümü anlatacağım. Merak etmeyin. Videoda spoiler yok. Hikaye kısmına geldiğimizde sadece benim için ne ifade ettiğini anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Önceki videoda anlattığım gibi ben bir JRPG hastasıyım. Bu oyun türünün çok iyi, ortalama ve kötü diyebileceğiniz birçok oyununu oynadım. Peki iyi, kötü veya ortalama gibi niteliklere bir JRPG oyununda nasıl karar veririm? İlk olarak oynanıştaki yaratıcılık ve çeşitliliğe bakarım. Genellikle sıra tabanlı savaş dinamikleri içeren bu türde oyunun sizi ekran başında tutabilmesi için bu dinamiklerin akıcı olması gerekir. Kimse sıradan bir sıra tabanlı savaş için 100 saat oyun oynamaz arkadaşlar. Bu türde bir oyuna çok iyi dememiz için bu türe büyük bir yenilik getirmelidir. Yoksa önce sen vur sonra ben şeklindeki oyunlar piyasada tonla var. Bunların bu oyunla ne alakası var kardeşim? Bu oyun JRPG'ye benzemiyor ki diyorsanız demeyin. Zira bir oyun anime gibi gözükmüyor diye bu JRPG değil diyemeyiz. Peki bu oyun yeterince yaratıcı ve çeşitli mi yav diye soruyorsanız gelin anlatayım. Sıra tabanlı savaş içeren oyunlarda zaman zaman savaşa doğrudan etki edemeyiz. Bir düşman size vurmaya kalktığında karakteriniz belli kaçınma oranını tutturamazsa seve seve o saldırıyı yersiniz. Çocuk yaşımda ilk kez JRPG oynadığımda düşman bana saldırırken gamepad'in üstündeki her tuşa basıp da kaçamamak bayağı koymuştu. İşte bu oyunun farkı burada devreye giriyor. Oyun dodge yani kaçınma ve parry yani savuşturma isimli iki mekanik eklemiş. Bunlar yenilik mi oğlum demeyin. Bu tür içerisinde daha iyisi yapılmamıştı çünkü. İlk önce parry'den bahsedelim. Düşman size saldırırken çok minik bir zaman aralığı içerisinde
Bu niye bu kadar minnak?
parry yaparsanız bu saldırıdan hasar yemiyorsunuz. Hatta ve hatta üst üste gelen birkaç darbeyi hiç hasar almadan üst üste üst üste karşılarsanız bir de üstüne düşmanın ağzının orta yerine vuruyorsunuz. Yani bu demek ki eğer muhteşem bir oyuncuysanız sizden çok daha üstün bir düşmanı yenebilirsiniz. Tabi bu zaman isteyen bir şey. Hemen elinize kontrolcüyü aldığınız gibi alışabileceğiniz bir şey değil. Oyunda daha karşımıza ilk çıkan düşman saçımı başımı yolduracaktı bana. Evet, pek sabırlı bir oyuncu değilimdir. Ama alıştığınız an var ya, işte o an savuşturmanın verdiği tatmin hissi sizi dünyanın en mutlu insanı yapıyor. Daha sonrasında kendinizi sürekli savaşa sokmaya çalışıyorsunuz ki her düşmanı tokatlayın. Oyun, parry'lemenizi kolaylaştırmak için düşman tam vururken bir ses efekti de veriyor. Yani eğer bu incelemeden sonra oynayacaksanız seslere çok dikkat etmenizi öneririm. Dodge yapmaya gelirsek, bu mekaniğin zaman aralığı daha büyük olsa da parry sistemi varken elim dodge'a hiç gitmedi maalesef. Ha, bu kullanışlı değil demek değil. Tamamen size bağlı.
Gerçekten benim hayatımda gördüğüm en iyi JRPG savaş sistemi olmuş Parry sayesinde. Peki yaratıcılık cepte. Çeşitliliği nasıl sağlamış? Gelin ona bakalım. Oyunda her bir karakterin kendine özgü yetenekleri ve bu yeteneklerin elementer hasarları var. Bu zaten şu anki neredeyse her JRPG oyununda gördüğümüz bir şey. Asıl mesele size ekstra özellikler katan Piktoslar. Her karaktere maksimum 3 tane takabiliyorsunuz. Bu özellikler mesela size üst üste 2 kere tur şansı vermeden tutun 9999 hasar geçmenize izin vermeye kadar gidiyor. Gerçekten oyunu çeşitlendiriyorlar. Üstelik bu kadar değil. Bu oyunda açık dünyada bulabildiğiniz Lumina puanları denilen birimler var. Bu puanlar bir karakterinizde kullandığınız Piktos ile 3 kez başarılı savaşmanız durumunda diğer karakterlere de o Piktos'u eklemenize izin veriyor. Ve bunda bir sınır yok. Bu eğer yeterince kasarsanız delicesine güçlenmenize izin vermesi demek. İncelemenin ilerleyen kısımlarında değineceğimiz yan görevler için de gerçekten güçlenmeniz gerekiyor. Neyse, oraya şimdi dalmayalım. Peki çeşitlilik konusu burada bitti mi? Tabii ki hayır. Her karakterin kendine özgü bir de silahı var. Açık dünyada veya tamamen hikaye dolayısıyla bulabildiğiniz bu silahların her birinin sağladığı farklı 3 özellik var. Silahların seviyesini arttırdıkça bu özellikler açılıyor. Mesela benim en sevdiğim combo bana ekstradan bir vuruş hakkı veren bir Piktos ile ekstradan bir vuruş hakkı daha veren bir silahtı. Bunun gibi bir sürü build yaratabilirsiniz. İşte bunların hepsini birleştirince mükemmele yakın bir sıra tabanlı dövüş sistemi yaratmış oluyorsunuz. Cidden ne kadar övsem az. Pekala. İşin açık dünyasına gelecek olursak, övmeye devam edeceğiz demek oluyor. Açık dünyada hem yapması zorunlu hem de opsiyonel bir sürü boss ve bölge bulunuyor. Ve ben bunların hepsini yapmaktan çok keyif aldım. Keşfetmeye değer bir harita bu. Çünkü eğer gerçekten zorlu dövüşler arıyorsanız ana hikaye sizi pek de tatmin etmeyecektir. Buna sonra değineceğiz. Açık dünyasının çok yenilikçi olduğunu iddia edemem. Çünkü değil. Ama keşfedilebilir içerikleri şahane olduğundan ben bol bol hikayeden bağımsız bir şekilde gezdim. Size de bunu yapmanızı öneririm. Çünkü bazı yerlerde öyle önemli hikaye parçaları var ki zaman zaman ana hikayeden öne çıktılar benim için. Ve gerçekten zorlu savaşlar içeriyorlar. Bazılarına saatler harcadım geçebilmek için. Gelelim işin ana hikayesine. Önceden söylediğim gibi spoiler olmayacak ve sadece bana hissettirdiklerinden bahsedeceğim. Ana hikayenin oldukça özgün bir konsepte sahip olduğunu düşünüyorum. Daha önce benzer bir evren görmedim ben. Özellikle değinmek istediğim nokta hem karakterler hem de karakterlerin birbirleriyle etkileşimi. Karakterler gerçekten unutulmayacak türden. Nasıl bugün Joel dediğimde çoğunuz kimden bahsettiğimi biliyorsa, bu karakterleri de oynamış birisi bilecektir. Her biri gerçekten birbirinden farklı ve rengarenkti. Hiçbiri piyasada bulunan karbon kopya karakterlerden değil. Kötüsüyle iyisiyle hepsi bana kendini sevdirmeyi başardı. Bir kişi hariç.
NANI?
O da Maelle. Spoiler sebebiyle anlatamayacağım şeylerden dolayı hem kendisine ısınamadım hem de biraz ayar oldum açıkçası. Hikayede bir tek Maelle bana daha önceden çok kez gördük ya bu portreyi dedirtti. Ama her bir oyuncu o kadar iyi iş çıkartmış ki gerçekten şaştım kaldım. Diyaloglarda sanki hayattan çekilip alınmış kadar bizdendi. Oyunun yapım aşamasında araştırmanızı öneririm. Senaryoya saygım o kadar arttı ki öğrendiğimde. Neyse, diyaloglara dönecek olursak. Dediğimi anlamayanlar için şöyle söyleyeyim. Başka oyunlarda karakterler sanki konuşmak için sırasını bekleyen robotlar gibidirler. Sıra sıra konuşurlar. İşte bu oyunda böyle değil. Tartışırken birbirleri üstüne konuşuyorlar, karşıdakini dinlemiyorlar. Hayatın içinden derken bunu kastettim işte. Sanki kardeşimle birlikte ettiğim kavgaların bir yansıması gibiydi bu anlar. Hem senaryo ekibini hem de oyuncuları tebrik ediyorum. Çok çok iyi iş çıkarmışlar. Hiç mi falsosu yok? Tabii var. Senaryoda bazı konseptler zaman ilerledikçe arka planda kalıp unutuluyorlar. Maelle'e sinir olmamın sebeplerinden biri de bu. Genelde bu konseptler onun yüzünden arka planda kalıyor. Kınıyorum Maelle seni. Gelelim oyunlarda sıklıkla atlanılan bir konuya. Müzikler. Bakın şu kadar net konuşayım. Eğer bu oyun bu sene en azından müzik kategorisinde Game Awards'ta ödül kazanmazsa bir daha bu ödül törenini umursamam kardeşim. Şaka bir yana, müzikler gerçekten inanılmaz ötesi. Spotify'daki verilerime göre bu sene en çok dinlediğim sanatçı Lorien Testard, yani bu oyunun müziklerini yapan abi olmuş. Ve adamın daha önce soundtrack tecrübesi olmamış. Şaka gibi gerçekten. O kadar iyi iş çıkarmış ki insan herhalde yıllardır bu sektörde bu adam diyor. Gerçekten müzikler inanılmaz iyi. Hem evrenin atmosferini hem de hikayenin tonunu öyle iyi yansıtıyor ki tam o anda nasıl hissediyorsam o hissi gazlayacak müziklerde her biri. Lorien Testard abimizin bundan sonraki işlerini yakından takip edeceğim. Kendisi belli ki usta birisi. Gelelim teknik konulara. Oyun sizin de görebileceğiniz gibi gayet iyi gözüküyor. Özellikle savaşlardaki partikül efektleri inanılmaz gerçek. Unreal Engine 5 ile geliştirilen her oyun iyi gözükse de genelde optimizasyona sıçan oyunlar oluyor bunlar. Ama bu oyunda böyle bir sıkıntıya en azından ben denk gelmedim. Herhangi bir bug'tır, kasmadır karşılaşmadım. Bunu söylemem pek uygun değil tabi. Zira RTX 4080 ekran kartım var. Ama diğer oyunlarda genelde durum böyle olmuyor. Mesela Black Myth Wukong ilk oynadığımda delicesine kasıyordu. Sıra geldi oyunla alakalı tek ve en büyük problemime. Biraz şımarık adam mızmızlanması gibi olacak bu eleştiri. Ama oyunun öncelikle opsiyonel kısımlarından ilerleyip sonrasında hikayeden ilerlerseniz büyük bir güç dengesizliği çıkıyor ortaya. Arkadaş, bazı opsiyonel bosslar tüm bir günümü yediler. O kadar zordular yani. Tüm bunları bitirip son boss'un yolunu tuttuğumda ise büyük hayal kırıklığına uğradım.
Ben kıran kırana bir savaş beklerken kasılmanın da vermiş olduğu üstünlük ile bildiğiniz tokatladım son boss'u. Ama öyle böyle tokatlamadım. Birkaç darbede indirdim kendisini. Bu olunca ekrana baka kaldım. Yani tamam, çok kasıldım ama şunu ayarlamak da o kadar zor olmamalı ya. Ubisoft bile alakalı alakasız her yere level scaling atıyor. En azından son boss'a yapsaydınız şunu. 10 yaşındaki sümüklü bir velet gibi de dövmeseydim keşke kendisini. Biliyorum, tuhaf bir eleştiri ve çok kasıldığım için benim de suçum var ama en başına söylemiştim bunun şımarık bir mızmızlanma olacağını. Evet, geldik bu incelemenin sonuna. Toparlayacak olursak oyunun sıra tabanlı savaş mekanikleri hem yenilikçi hem de şahane. Daha önce JRPG denemiş ama sevmemiş kişileri bile bence bu türe sokabilir. Hikayesi minik sıkıntıları haricinde beni merak ettirdi ve sonuna kadar götürdü. Grafikler zaten şahane. Müzikler Persona 5'ten beri gördüğüm en iyileri. Optimizasyon anlamında da son yıllarda çıkan facialara benzemiyor. Tekrardan söyleyeyim. Benim için yılın oyunu kesin ve net bu. Bazı yerlerde Arc Raiders almalı gibi şeyler görüyorum. Oynamadığım için yorum yapamayacağım. Ama umarım bu oyun kazanır. Ve Sandfall Stüdyosu'ndan çok daha fazla oyun görürüz. Bu oyuna puanım 100 üzerinden 97. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz gerçekten de olağanüstü misafirlerdiniz.